Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlatım bozukluğu vardır? Belki sınıf arkadaşları da bu meselenin çözümünde kendisine yardımcı olabilir. Arkadaşlar bu cümlede geçen belki ve olabilir ifadeleri olasılık anlamı taşıyan ifadelerdir. Dolayısıyla bu iki ifadenin aynı cümlede kullanılması gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Sanki son zamanlarda öğretmenlerimizin de ders anlatmak istemiyor gibi bir halleri vardı. Bu cümlede geçen sanki ve gibi ifadelerinin ikisi de cümleye olasılık anlamı katmıştır. Dolayısıyla bunların ikisinin aynı cümlede kullanılması gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Onlar bu iş yerinde aşağı yukarı on yıl kadar yönetici olarak görev yaptılar. Arkadaşlar bu cümledeki aşağı yukarı ve kadar ifadelerinin ikisi de olasılık anlamı taşımaktadır. Dolayısıyla bunların ikisinin aynı cümlede kullanılması yine gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğuna neden olmuştur. Hava çok soğuk olduğu için gün batmadan önce tüm işleri bitirmek istiyorduk. Arkadaşlar bu cümledeki önce sözcüğü gereksiz kullanılmıştır. Çünkü gün batmadan ifadesi zaten önce sözcüğünün anlamını karşılamaktadır. Dolayısıyla buna da gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu dedik. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Bu zor günlerde kuşkusuz komşuları da o zavallı insanlara yardım edebilir. Bu cümledeki kuşkusuz ifadesi cümleye kesinlik anlamı katmıştır. Yardım edebilir ifadesi ise cümleye olasılık anlamı katmıştır. Kesinlik bildiren ifadelerle olasılık bildiren ifadelerin aynı cümlede kullanılması anlamca çelişkiye neden olur. Dolayısıyla bu cümlede çelişen sözlerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.